Muamma, fıtri olan tecessüs, önünde afak enfüs ve içinde gerçekler, nasıl bilinecekler? Gölge mi hep kainat, buna rağmen de inat ve iddia meşeri, kah ileri kah geri, bütün mağrur kafalar dehlizde yarasalar. Bilmek ne, bilmemek ne ve bir de neye göre? Halk ve emir alemi, önünde bir perde mi sırrı zaman mekanın, her zerre ve her anın, içi sanki bir dehliz, idrake zayıf bir iz. Met, cezir ve fırtına aklın saltanatına. Onun ne kudreti var, vahiy kabule kadar, lakin kelimelerin idrakler kadar derin bir alemi mevcutken, birlikte gül ve diken, ahenk, nizam, kargaşa, iç içe ve baş başa, doğum ölüm dengesi, vücut nöbetleşmesi. Bu alem neyin nesi? Bir kara göz perdesi, mütemadi gölgeler birbirini velyeder. Acep nereden gelirler ve nereye giderler? Buz üstünde bir yazı, faniliğin ikazı, vaki olana kadar güneşin cümbüşü var. İlahi bir tensiple, küçücük bir nasiple aydınlansa ufuklar, hangi lügata sığar? Doğuştan köre rengi, anlatmanın bir dengi, hoyratlık cinayeti, idrakin nihayeti. Sükût, istigrak ile ört veyahut gölgele. Mebde meat tasası, muamma kumkuması, merkezinde halik var, verası karanlıklar, itirafı aczetmek ve ölümü beklemek. Belki yegane çare, ulaşmak için yare. Sükût sanki bir liman, aman Allah'ım, aman.